Ankara kulisleri Muharrem İnce'nin yeni parti kuracağı iddiası da çalkalanıyor malum. Kemal Kılıçdaroğlu bu iddiaların gölgesinde bugün yeni A takımıyla ilk toplantısını yaptı. CHP liderinin kurmay listesini yenilemesi Muharrem İnce'nin parti kurma ihtimaline karşı partiden kopuşların önüne geçme hamlesi olarak yorumlanmıştı. CHP lideri bu süreçle ilgili talimatını bugünkü toplantıda verdi. Şimdilik sessiz kalın dedi.
Bizi bölmek, parçalamak isteyecekler.
Kemal Kılıçdaroğlu yeni A takımıyla ilk toplantısını gerçekleştirdi.
CHP'de yeni beyin takımı yani Merkez Yürütme Kurulu üyeleri ilk kez şu dakikalarda bir araya geldi. Koltuk sayısı 18'den 16'ya düşürülmüş ve yeni toplantıda da 4 yeni isim masa başına geçmişti.
Yeni isimler arasında en dikkat çekeni Kılıçdaroğlu'na yönelik eleştirileri nedeniyle daha önce tüm görevlerinden istifa etmiş olan Selin Sayek Böke. Böke genel sekreterlik koltuğunda oturuyordu.
Seçilebilir yerde kadınlara eşit hak sağlanan bir düzenin kurulması gerekiyor.
Dikkat çeken bir diğer isim Yüksel Taşkın. KHK ile akademisyenlikten ihraç edilen Taşkın, sosyal politikalardan sorumlu genel başkan yardımcılığına getirildi. CHP'li bir milletvekilinin odasındaki Atatürk portresini duvarından indirdiğini afişe ettiği için partiden ihraç edilen Aylin Nazlıaka da salonda dikkat çeken isimlerden bir diğeriydi. Nazlıaka kurultayda Kılıçdaroğlu'nun listesini delerek, yani listede olmamasına rağmen delegenin oyunu alarak parti meclisine seçilmişti.
Bugün yeni Merkez Yönetim Kurulumuzun ilk toplantısını yapıyoruz. Ülkemize ve milletimize hayırlı olmasını diliyoruz.
Yeni Merkez Yönetim Kurulu'yla yapılan ilk toplantıda Muharrem İnce'nin yeni parti kuracağı iddiaları da konuşuldu. Kılıçdaroğlu kurmaylarına şimdilik İnce ile polemiğe girilmemesi talimatını verdi.
Heyecanla, yeni bir sorumluluk bilinciyle mücadelemize devam edeceğiz.